Değerli dostlar, aracımız iki bin on beş model Toyota. Bu araca kaporta, boya, mekanik ekspertizi yaptık. Şimdi de O B D cihaz, cihazı ile aracın beyninden kilometresini sorgulama yapacağız. Şu an aracımızın gösterge kilometresi yüz otuz beş bin dört yüz kırk bir. Bakalım ne çıkacak. Değerli dostlar, aracımızın kilometresi sorgulanıyor. İnşallah farklı bir şey çıkmaz. Değerli dostlar, ekspertiz paketlerimizi de gösterelim. Bu fiyatlardan indirimimiz vardır. Aracın kilometresini sorguladık. yüz otuz beş bin dört yüz kırk bir. Değerli dostlar, Başkent Oto Ekspertiz'den herkese hayırlı işler. Sizleri de bekleriz.